Mesela Türkiye'de iki bin sekizde yapılan reformla emeklilik sisteminde maaş bağlama oranı yüzde elliden otuz beşe düşürülünce bu sefer insanlar kırk beş kırk altı yaşına gelince emeklilik olunca maaş alabiliyorlar.
E Y T.
Diyelim ki dört bin lira, beş bin lira maaş alabiliyorlar. Hadi diyelim bunlar çalışın diyoruz, yaşınız da var. Yaşını, yaşa takıldınız. İyi de elli beşe gelince bu sefer emeklilik maaşı düşüyor üç, iki bin liraya.
Evet, evet. Orada büyük dengesizlik var.
Maaş büyük. Bunları o günlerde göremediniz mi?
Ben Dışişleri Bakanıydım işte. iki bin sekiz Dışişleri Bakanıydım.
Bu, bu, bu tür mesela çalış, çalışmayı teşvik edecek ve ileri yaşa kadar çalıştıkça da kazanacak.
Biz başka, başka...
Bu söylediğinizde insanların yüksek ücret kazanması için de böyle bir çalışmanız, formülünüz var mı?
Evet. Şöyle, bu iki bin sekizdeki reform ana hatlarıyla o gün için gerekli bir reformdu ana hatlarıyla. Ama çok detayla uğraşamadık çünkü ben iki yılda yüz otuz altı kere yurt dışına çıktım Dışişleri Bakanı iken. iki yüz iki tane Dışişleri Bakanı beni ziyarete geldi. Bunların hepsi iki yılda sıkıştı yani. iki yüz iki ziyaret, benim de yüz otuz altı çıkışım. Dolayısıyla tabii detaylarına bakamadık. Orada ayrı bir ekip vardı. Ama bugün itibariyle baktığımızda orada adaletsizlikler var. Yani özellikle bu E Y T meselesinde hem bir adalet perspektifinden meseleye bakmak gerekiyor ama bir yandan da finansal sürdürülebilirliğe de dikkat etmek gerekiyor. Yani ikisi arasındaki dengeyi de kurmak gerekiyor. Bununla ilgili çok güzel çalışmalarımız var inşallah. Grup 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 arkadaşlarımız hep bakıyorlar. Yani sosyal güvenlik uzmanı bir sürü arkadaşımız var.
Mustafa Bey,
Yani daha geniş teknik kadrolar var. Yani konu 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 ele alıyoruz ve şu anda biz hükümetin ilk doksan gününü ve ilk üç yüz altmış gününü hazırlıyoruz. Yani hükümet kurulur kurulmaz seçimden sonraki hükümet ilk doksan günde ne yapılması gerekiyor ve ilk üç yüz altmış günde ne yapılması gerekiyor. En son başkanlık kurulunda bütün birimlerimizden, on üç politika birimimizden sunuşlarını aldık. Gayet güzel çalışmalar. Çok detaylı çalışıyoruz. Yani acil eylem planı olarak ilk doksan günde neler yapılmalı, ilk bir yılda neler yapılmalı. Zaten ilk bir yılı kaçırdığın zaman dişe değer bir şey olmuyor yani. Onun için acil eylem planıyla bunların hepsinin detaylarını hazırlıyoruz ve parça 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 çıktıkça bunların hepsini vatandaşlarımıza paylaşacağız. Hükümete de diyeceğiz ki bakın seçimlerden sonra bizim yapacağımız bu. İsterseniz hemen gelin bunları yapın. Hani ders alın. Bunları isterseniz şimdiden yapın ki memleket bir an önce toparlasın diyeceğiz.
Ha, tüyo da vereceksiniz yani.
Ha biz yüz tane şey açıklamışız. Bunun onunu kopya çekip yapmışlar. Biz çok mutlu oluruz yani. Keşke yapsalar.
Şimdi arada arkadaş dedi ki, abi dedi sen soruyu sorarken biraz fazla yorum da yapıyorsun. Tabii izahı yapmak için mecburen biraz yorumla beraber veriyoruz. Tabii. Türkiye'nin mevcut sorun yumağı iktisadi anlamda söylüyorum, ekonomi anlamda. Yani geniş tanımda yüzde otuz işsizlik, dar tanımda beş nokta sekiz milyon işsiz ki aslında gerçek rakam beş nokta sekiz milyon. Müthiş bir felaket durumu var. Yani yakın dönemde böyle bir şey görmedik. Yakın dönemde derken ben İkinci Dünya Savaşı harici söylüyorum. Türkiye böyle bir ekonomik tablo yaşamadı. Ama daha önemlisi şu, insanların gelecekle ilgili beklentileri de gitti. Bir kısım insan hala aç kalırız yedirmeyiz modunda ama önümüzdeki dönemde evlatlarının, torunlarının nasıl bir karanlık gelecekte yaşayacağını bilmiyor. Burada ikili bir ekonomi dünyasında yeni bir tartışma yaşanıyor Türkiye ile ilgili. Bu karanlıktan nasıl çıkarız? Bu karanlıktan çıkmak için efendim tekrar hukuk, adalet, demokrasi ve bugünkü iktidarın yaptığı yanlışların tersine o yanlışları yapmayıp düzgün, doğru Adımlar atarsak yabancı sermaye gelir, ekonomi düzelir. Bunun yerine iktisat dünyasında Asaf Savaş Akat başta olmak üzere artık Türkiye'nin yabancı sermayeye dayalı ekonomik büyüme imkanının da bittiğini, demografik fırsatın, yani nüfus hızla yaşlanmaya başlıyor, bunun da tehlikesini göz önüne alarak önümüzdeki on on beş yıl içerisinde çok hızlı ihracattan, üretimden döviz kazanacak şekilde pozitif, yani ithalatın da üzerinde belki de ihracat sağlayacak bir ekonomik kalkınma modeliyle beraber insanlara çalışmayı, üretmeyi ve çalıştıkça da iyi bir para kazanmayı sağlayacak bir ekonomik model. Böyle bir model konuşulduğu zaman, düşünüldüğü zaman da ilk akla gelen isimlerden birisi sizsiniz. Dolayısıyla Türkiye'nin gelecek döneminde siz hasbelkader iktidar olduğunuzda veya iktidar ortağı olduğunuzda Türkiye'nin gelecek ekonomi modelini bu gençlere, bu önümüzdeki yeni nesillere nasıl bir ekonomik tablo bırakacaksınız? Nasıl bir modelle, nasıl bir ekonomik gelecek vaat edeceksiniz?
Bizim ekonomideki modelimiz güçlü, sürdürülebilir ve kapsayıcı büyüme. Güçlü büyüme ne demek? Güçlü büyüme demek gerçekten katma değer üretimine dayanan büyüme demek. Toplam faktör verimliliği artışına dayanan büyüme demek. Yani daha çok bilgi, daha çok teknoloji, markalaşmaya dayanan bir büyüme modeli demek. Yatırımla, üretimle, ihracatla Türkiye'nin büyümesi demek. Aynı zamanda hizmet sektörüyle Türkiye'nin büyümesi demek. Şimdi bunları sağlamanın en önemli yolu öncelikle bir güven iklimini oluşturacaksınız. Güven iklimini oluşturacaksınız, istikrarı sağlayacaksınız, hukuk devletini garanti alacaksınız, zemini sağlamlaştıracaksınız, o sağlam zeminin üzerine ekonomi inşa edeceksiniz. Buradaki Türkiye'nin sıhhatli büyümesinin tek yolu yüksek katma değerli büyüme. Yüksek katma değerli büyüme nasıl olur? Para her yerde para olduğuna göre. Bizim kendi insanımızın da parası var. Dünyada da para var. Para çok yani. Düzgün bir ekonomi yönetimine para gelir. Üstelik borç değil, sermaye olarak gelir. Bu çok önemli bir ayrımdır. Yani gelen paranın borç değil, sermaye olarak gelmesi de çok önemli. Kendi insanımızın dünyada çok parası var. Kendi insanımızın kiralık kasalarda tuttuğu çok para var. Sisteme sokmaktan korktuğu para var. Yeter ki siz o güven iklimini oluşturun. Ekonomi nedir? İki kanatlı kuş gibi. Bir, bir tarafta sermaye var, bir tarafta da iş gücü var, değil mi? Emek var yani. Evet. Şimdi emek kısmına odaklanmamız gerekiyor. Para kısmı kolay. O gelir, bulunur. Hiç sorun değil. Bulduk yine buluruz yani. Hiç sorun değil. Ama emek kısmına ağırlık vermemiz gerekiyor. Dediğiniz gibi şimdi artık yaşlanma dönemine doğru giden bir nüfusumuz var. Yani demografik fırsat penceremiz kapanıyor. Doğum oranı Türkiye'de düşüyor. Hele hele pandemiyle beraber daha da düştü. Şimdi bizim eğitim sistemimizi baştan aşağı revize etmemiz gerekiyor. Hayat boyu öğrenim kavramını eğitim sistemimizin merkezine koymamız gerekiyor. Hangi yaştan olursa olsun insanların farklı alanlarda kendilerini geliştirebilecekleri, farklı alanlarda mesleki yeterliliklerini artırabilecekleri, hatta meslek değiştirecekleri bir eğitim sistemini kurmamız gerekiyor. Üniversitelerimizi hayat boyu öğrenim merkezi haline getirmemiz gerekiyor. Şöyle bir gerçek var ki bugün mezun olan gençlerimizin aldığı diploma var ya, bundan on sene sonra, on beş sene sonra geçerliliğini önemli ölçüde yitirecek. Bazı diplomalar zaten bugünden geçerli değil. Evet.
Çünkü öğrencilerin mezun olduğu alanlarla ekonominin ihtiyaç duyduğu alanlar da örtüşmüyor. Orada da sıkıntı var. Yani bizim üniversite sistemimizi iş gücü piyasamızın bugününe ve yarınlarına uygun hale getirmemiz gerekiyor. Teknik eğitim, mesleki eğitim bunlar çok çok önemli. Sertifikalandırma çok çok önemli. Bu eğitim programlarına, sertifika programlarına katılan insanlardan asla ücret alınmaması. Hatta üste para verilmesi. Yani öğlen yemeği ve gidiş geliş ücretini de karşılayacak bir rakamda devletin bu insanlara ödeme yapması ki gidip o mesleki eğitim programı, teknik eğitim programlarına katılsınlar. Kendi beceri alanlarını biraz değiştirsinler ya da kendi alanlarındaki becerilerini ilerletmek için eğitime tabi olsunlar. Buradan başlamamız gerekiyor. Geleceğin ekonomisinin mutlaka eğitim sistemindeki komple bir revizyondan geçmesi gerektiğini görüyoruz burada. Bizim şu anda Eğitim Politikaları Başkanımız zamanında Silikon Vadisi'nde bir şirket kurup o şirketi çok iyi bir fiyata satıp gelip sonra Türkiye'ye yerleşen İstanbul Teknik Üniversitesi'nde hocalık yapan bir arkadaşımız. Eğitim politikalarımızın başında. Bunu niye böyle yaptık? Çünkü eğitimin yarınların ekonomisine bugünden endekslenmesi gerekiyor. Ve yarınların ekonomisinden hangi türde insan kaynağı profili gerekiyorsa bizim eğitim sistemimizin mesleki eğitim, teknik eğitim dahil, liseler dahil, yeni kurgulayacağımız üniversite sistemi dahil buna göre ayarlanması gerekiyor. Güven ortamını sağladığınız anda, güven ve istikrar ortamını sağladığınız zaman zaten yatırımlar hemen başlar. Hiç gecikmez yani, merak etmeyin. Yani para böyle civa gibidir. Işık gördüğü anda, bir güven istikrar ortamını gördüğü anda civa gibi oraya akar para. Para sorun değil. Yeter ki biz şu andaki bu insan gücümüzü, emeğimizi, yani ekonominin o ikinci kanadı olan emeği yarınlar için bugünden hazırlamaya başlayalım. Burada yapılacak çok iş var. Çok iş var. Yani az buz iş değil. Şimdi eğitim bir ayağı ama aynı zamanda aktif iş gücü politikalarıyla da bunu desteklememiz gerekiyor. Aktif iş gücü politikaları. Bu ne demek? İstihdamla ilgili teşvik mekanizmasının çok akıllıca kurgulanması lazım. Mesela iki bin dokuz krizinde ben Dışişleri Bakanı iken biliyorsunuz büyük kriz çıktı. Türkiye'ye teğet geçecek falan dediler ama Türkiye ekonomisi yüzde beş küçüldü yani o dönemde. İşsizlik yüzde on beş, yüzde on altıyı gördü biliyorsunuz o dönemde. Şimdi ne oldu? Ya dediler ekonomide tekrar kriz var. Sen tekrar gel ekonomiyle ilgilen dediler bana ve işte iki bin dokuzda ben döndüm tekrar ekonomiye. İşsizlik öyle aylık bazda yüzde on beş on altıyı görmüştü.
Evet.
Ne yaptık? Biz bunu üç yılda yüzde dokuza indirdik. Hala o gün bugündür yüzde dokuz işsizlik görmedi ülke bakın. Şimdi bu nasıl o yüzde dokuza indi işsizlik? Çok akıllıca tasarlanmış teşvik mekanizmaları kurduk o dönemde ki aynısı tekrar yapılır. Çok kolay bunlar yani. Mesela yarı zamanlı çalışmayı teşvik, evden çalışmayı teşvik. Özellikle kadınların hani bebek bakan anne de eğer çalışıyorsa onlar için hem bebeğe bakmayı hem çalışmayı aynı zamanda yürütecekleri bir sistemi kurgulamak. Kreşler için özel destek vermek. Ve yeni istihdamsa yeni istihdam ilk defa işe girmiş bir gencimiz ya da kadın işe girmiş. Devlet bir süre vergi almasın şart değil. Yani zaten bir şey almıyor ki şu anda. Yani işsiz birisinden devlet vergi mi alıyor? E o işsiz birisi işe girdiği zaman bir sene, iki sene, üç sene siz vergi almayın gerek yok. Bunları yaptık zamanında. O iki bin dokuzda yaptık. Hatta iki bin dokuzda yaptıklarımız ben iki bin onda Davos toplantısında bir panelde anlatınca Joe Stiglitz vardır. Nobel ödüllü iktisatçı. Büyük salon yani herhalde en az üç yüz dört kişi var salonda. üç yüz dört yüz kişi izliyor. Ben de bunları anlattım. Yani aktif iş gücü politikalarıyla Yaptığımızı, bu mesleki eğitimle ilgili yaptıklarımızı anlattım panelde. Çünkü o zaman Türkiye parlayan yıldız. Avrupa yanıyor, bitiyor yani. Yunanistan iflas etmiş, İtalya berbat, <laughs> İspanya öyle, Portekiz öyle, İrlanda öyle. Yani Avrupa yanıyor. E biz de çok iyiyiz.
Ya harbiden yanıyordu şehirler orada.
Tabii tabii ya.
Evet.
Biz de çok iyiyiz. İstihdam hızla artmaya başlıyor, yatırımlar başlamış. Arka arkaya Türkiye yüzde on, yüzde on büyüdü o yıllarda biliyorsunuz. Neyse o Davos'ta anlattım yaptıklarımızı bu iş gücü politikası ile ilgili. George Stiglitz kalktığı yerden geldi. Eskiden hukukumuz da var zaten kendisiyle. Ya dedi bu anlattıklarım var ya dedi. Yani bir devletin parayı en akıllıca harcayacağı yerler bunlar dedi. Yani gerçekten çok az kaynaklarla çok büyük istihdam oluşur burada dedi. Evet dedim, zaten öyle yaptık biz dedim. Zaten öyle yaptık. Ve onun için istihdam çok hızlı arttı. Yani işsizliğin böyle beş altı puan birden düşmesi üç yılda büyük olaydır. Çünkü hem yeni gelen iş gücüne iş buluyorsunuz hem de eski stoğu eritiyorsunuz. Yani işsiz insanlar iş buluyor. Yani iki kat istihdam performansı gerekiyor ki işsizlik düşsün aşağıya. Bunların hepsini gerçekleştirdik. Şu anda biz daha da iyisini yaparız. Elimizde her türlü imkan var. İnsan gücü var, bu işi bilen kadrolar var. Tabii dönüyor dolaşıyor İbrahim Bey. Asıl formül ne biliyor musunuz? Yani güven, istikrar nasıl ulaşacak? Bunları nasıl yapacaksınız? Kadronuzun dürüst ve işin ehli insanlardan oluşması gerekiyor. Yani dürüstlük ve işin ehli olma aynı kişide buluşacak. Dürüstler ve işi bilenler değil yani. Her kişinin, kadronuzdaki her insanın hem dürüst hem de işin bilen olması lazım. Çünkü dürüstse ama işi bilmiyorsa, yani tamam iyi insan ama iş üretemez yani. Olmaz çünkü işi bilmiyor. E diyelim ki dürüst değil ama işi biliyor. O çok, çok tehlikeli bir profil olur. Yani dürüst değilse ve işi biliyorsa nereden çarpacağı belli olmaz yani.
İşini bilen derler ona, değil mi?
Yani sizi de çarpar, ülkeye de çarpar, vatandaşı da çarpar. Dolayısıyla kadronun hem dürüst hem işin ehli olması lazım. Böyle bir kadroyu kurun, iyi bir organizasyon yapın. İnanın bir kabustan uyanmak nasıl çabuk bir şeyse, yani insan birden hani uyanır kötü rüyadan da o iyi ki rüyaymış falan der. Türkiye o kadar hızlı toparlanır. Zaten onun için ben çok üzülüyorum. Onun için içimiz kana alıyor ülkenin içinde bulunduğu dönem.
Evet.
Yani bu ülke bunu şu anda hak etmiyor. Sadece ve sadece kötü yönetim yüzünden şu anda ülke bu durumda. Yani formül basit bakın, iş, istihdam için güven, istikrar bir, e, iyi düzenlenmiş eğitim programları, mesleki eğitim, teknik eğitim, hayat boyu öğrenim. Üç, aktif iş gücü politikaları. Bunları koordineli bir şekilde yapın, mesele çözülür.
Deva geliyor.